Biz şu anda yerin 140 metre altındayız, bir madendeyiz ve bir madende neler olması gerektiğini size göstereceğiz. Madenci kıyafetlerimizi taktık, kaskımızı giydik ve belimizde de kaçış maskemiz var. Bu kaçış maskesi bizi yaklaşık yarım saat temiz hava verebilecek ve böylece ya dışarı çıkabileceğiz ya da bunun gibi sığınak odalarına geleceğiz. Sığınak odaları çelik konstrüksiyondan yapılıyor. İşte bakın, şimdi kapıyı açıyorum. Işıklar sensörlü açıldı. İçeri giriyorum. Dışarıda bir göçük olursa bu çelik konstrüksiyon beni koruyabilecek. İşte burası yaklaşık 8 ila 12 işçiyi bir gün, iki gün hayatını idame ettirecek şekilde yapılmış. Dışarıdan bir temiz hava girişi oluyor. Eğer dışarıyla irtibat kesilirse temiz hava anlamında işte işçiler bu oksijen tüplerini kullanabiliyorlar ve bu oksijen tüpleri 8 kişiyi bir gün rahatlıkla idare ettirebiliyor. Bunun haricinde başka önlemler de var. Onlarla da 2 güne kadar rahatlıkla dışarıdan bir giriş olmadan sağ kalabiliyor işçiler. Şimdi bu çok önemli. Niye önemli? Çünkü biz burada oturduğumuzda her nefes aldığımızda aslında karbonmonoksit dışarıya veriyoruz. Yani havayı zehirliyoruz aslında. İşte bunlar da o havayı temizliyorlar. Şimdi önemli detaylardan biri bir göçük oldu, yaralandınız. İşte ilk yardım seti burada. Peki dışarıyla nasıl irtibat kuracaksınız? İşte bu telsizler ya da telefonlar alıyor. Bazı ünitelerde telefon var, bazılarında telsiz var. Siz bu telsizleri kullanarak dışarıyla irtibat kurabileceksiniz ve böylece sağlıklı olup olmadığınızı veya nerede olduğunuzu söyleyebileceksiniz. Şimdi bu işletmede bu istasyonlardan 3 tane var. 3 yaşam odası var. Yaklaşık her 200 metrede bir olması öngörülüyor ancak bu yasal bir zorunluluk değil. Tabii hava önemli ama burada kalacaksınız, ne yapacaksınız? İşte sular da buraya konulmuş. Yani bir işçi buraya geldi mi bu sularla hem de temiz havayla günlerce kalma imkanına sahip. Peki buradasınız, ne yapacaksınız? İşte tuvalet ihtiyacı da tabii ki düşünülmüş. Portatifte bir tuvalet var. Bu yaşam destek odasında, yaşam odasında. Şili'deki maden kazasını hatırlarsınız. Şili'deki maden kazasında günler sonra, aylar sonra madencilere sağ salim ulaşılmıştı. Onlar da böyle bir sığınma odasında, böyle bir ilk yardım odasında kalmışlardı ve kendilerine buradan ulaşılmıştı. Bu işletmede dediğim gibi 3 tane var. Her 200 metrede bir bu odalardan konulması planlanıyor. Sağlıklı olan her 200 metrede bir olması. İşte şimdi kapatalım. Bir de dışarıdan bir daha gösterelim size. Böylece dışarıyla içerinin hiçbir ilişkisi kalmıyor. İşte olması gerekenlerden biri bu. Bu sığınak odası yurt dışından alınmış. Fiyatı yaklaşık 160 bin lira civarında. Ancak bunu Türkiye'de de üretmek mümkün. Bir konteyner çok basit bir şekilde dışarıdan hava almamayı sağlayabilir. Bu olması gereken.